Ee, Giresun Kasımpaşa Göztepe Rize on, dokuz dokuz yedi düşme hattı da bu şekilde oluştu. Daha konuşuruz üzerine. Sevgili Selim, Kadıköy'de neler yaşanıyor? iki sıfırdan iki iki yakalandı ama e, tribünlerden bir ara e, futbolcular Fenerbahçe takımı top dolaştırırken ıslık sesleri yükseliyordu. Sonra protesto alkışları geldi. Şu anda neler oluyor? Kadıköy'de senden dinleyelim.
Ender Bilgin, Kadıköy'de son dakika golü geldi ama henüz e, bir, henüz tepkiler dinmiş değil. Şu anda taraftarlar açıkçası kendi işlerinde biraz tartışma yaşıyorlar. Çünkü tepki vermeyen bir okul açık tribünü vardı. O tribüne yönelik tepkiler oluyor. Maç boyunca futbolcular genelde alkışlarla protesto edildi. Kayserispor atak yaparken alkışlandı. Şunu söylemem gerekiyor. Tabii ki tepkilerin merkezinde yönetim vardı ama şu anda da benzer bir durum söz konusu. Bu maçta ilk kez Sayın Başkan Ali Koç'un direkt şahsına yönelik istifa tezahüratları yapıldı. Şu anda da stadyumda bu tezahüratlar devam ediyor. Yani yönetim istifa tezahüratlarının yanında bu maçta Ali Koç istifa şeklinde de tepkiler oldu. Fenerbahçe taraftarları, özellikle bizim bulunduğumuz Fenerium üst tribündeki taraftarlar çıkış yapmıyorlar. E, tepkilerini göstermeye devam ediyorlar. Mesut değişikliği olurken Pereira'ya tepki gösterildi. Mesut oyuna girerken Pereira'ya tepki gösterildi. Şu anda da tabii taraftarlar protestolarını sürdürüyorlar. Dediğim gibi e, Pereira'ya bireysel çok fazla tepki oldu. Son olarak onu da anlatayım sevgili Ender Bilgin. Pereira'ya bireysel olarak çok fazla tepki oldu ama organize bir tepki olmadı. Organize tepkilerin tamamı yönetimde buluştu diyebiliriz. Bu şekilde Kadıköy'deki atmosferi e, özetleyelim. Polis güç, emniyet güçlerimiz yavaş yavaş taraftarı çıkarıyor. Bu arada Migros kale arkası tribünden Aziz Yıldırım tezahüratları yükselmeye başlandı. Ee, oraya da bir tepki var. Diğer tribünlerden de o tribüne tepki var. Gerçekten Kadıköy'de açıkçası tepkiler birbirine girmiş durumda. Ee, burada dediğim gibi atmosfer bu şekilde yavaş yavaş tribünler boşalıyor ama tepkiler de devam ediyor. Son olarak dediğim gibi kale arkası Migros, kale arkası tribünden Aziz Yıldırım tezahüratları yükseldi ve o tezahüratlara da diğer tribünler tepki gösterdi. Tepkilerin merkezi de yönetim ve Koç üzerinde birleşti diyebiliriz.
Evet, teşekkürler Ahmet Selim Kul. Ee, bir gelişme halinde yine e, sevgili Selim'e bağlanacağız. Kadıköy'de e, Fenerbahçe ligde dört maçtır kazanamıyor. E, Kadıköy'de de ciddi bir tepki var. O tepkilerin merkezinde Fenerbahçe yönetimi ve bugün ilk kez e, adıyla tepki gören Başkan Ali Koç var. Yine Vitor Pereira'da e, tepki gösterilen hedefteki isimlerden biri. E, yaptığı değişiklikler, oyuncu tercihleri, Ee, belki değişiklik zamanları üzerinden, örneğin Mesut Özil girerken de Selim onu vurguladı. Pereira'ya yönelik eleştiriler olmuş. O da ikinci yarının ikinci bölümünde ancak oyuna dahil olabildi. Penaltı vuruşunda da çok net, kolay, basit bir penaltı vuruşu yaptı ki belki otuz üçüncü dakikadaki penaltı gol olsa burada bambaşka bir hikayesi olacaktı maçın. Ee, işte oyunlar, bir takım sonuçlar tercihlerle ilintili. Tercihler kaderi belirliyor.
Anlar, kırılma anları, yani o dokunuşları tabii ki doğru yapmak gerek. Tabii Fenerbahçe ile hem e, Ali Bey ile hem de Pereira ile ilgili tepki niye şunu söyleyelim. Şimdi üç sene başarısız olan bir performans var.
Çok başarısız oldu.
Şimdi Pereira da çok böyle herkesin kabulü olan bir teknik direktör değildi geldiğinde.
Tabii.
Niye? Ee, Ali Koç başkan e, dedi ki Fenerbahçe e, kendi taraftarına, yani daha böyle isim tabii daha daha böyle tabii tabii daha isimli, daha böyle kaliteli, fark yaratacak, bize farklı oyunlar oynatacak bir teknik direktör getireceğim dedi.
Bielsa seviyesi ifadesi vardı transfer döneminde.
Fenerbahçe taraftarına bunu hayal ettirdi. Evet. Hem Pereira'yı getiriyorsunuz hem de üç sene sıkıntılı geçiyor e, Ali Bey açısından. Şimdi skorları aldıkça güçlenecekti. Kim güçlenecek? Hem e, Ali Bey ve yönetim, aynı şekilde teknik adam e, e, Pereira. Şimdi bu skorlar iyi gelmeyince, iyi geldiğinde sıkıntı yoktu. Dikkat et Ender. Fenerbahçe hatta bundan üç dört hafta önce eleştirdiğimizde evet lider olabilir ama oyun anlamında sıkıntıları var diyorduk. Ve de o ara eleştiri yoktu.
beş hafta önce lider olan takım şu anda zirvenin on puan gerisinde, evet bu arada.
Eleştiri yoktu. Şimdi eleştiri yoktu. Niye? Biz hep sonuç skor odaklı bir ülkeyiz. Hep böyle Vitor Pereira'yı çağırıyorlar, ediyorlar, taraftarlar öyle böyle. Bir sezon bitsin ondan sonra bari bu işlemleri yapalım. Hem e, yani Pereira'ya bağırmayın istifa diye. Aynı şekilde de çok övmeyin. Bekleyin bir performans sürdürebilirlik var mı? Bununla beraber şunu söyleyelim. Trabzonspor oynuyor, kazanıyor. Oynamıyor, yine kazanıyor. Çok enteresan. İki türlü de kazanıyor. Oynadığı maçı kazanıyor. Oynamıyor bugün. Bir bakıyorsun rakipleri
İyi oynadığında kötü oynadığını da kazanıyor.
kazanıyor ama şimdi beş, e, dün Beşiktaş yendi. Oynadığında Trabzonspor kazanıyor. Oynamadığı zaman da bugün işte yine kazandı. E, bununla beraber şimdi e, daha önce de konuştuğumuz gibi üçlüyle ilgili söyledik. İşte e, iki santrafor oynayabilir şöyle böyle ama en önemli söylüyorum. Yani kim e, Ali Bey'in kafasına giriyorsa, kimle oturup konuşuyorsa, bugün e, Pereira'nın konuşması mutlaka birileriyle yönetimde konuşmuş. Diyor ki iki santrafor oynayacağız diyor. İşte insanlar istedi. üç orta saha diyor. üç beş iki. Şimdi üç beş iki ikinci yarı dört dört ikiye döndü. Oynattığı oyuncu grubunda evet giren çıkanlar aynı Galatasaray'la ilgili de konuştuk. Giren çıkan geç hamleler ama genel geneli konuşmuyoruz biz. Genel ne? Oyunun içindeki o süreç nasıl olacak sonuçtan evvel? O etkileyecek. Fenerbahçe dört dört iki de oynasa hep söylüyorduk. Saha içine bir antrenörün koyduğu felsefe, temel prensipler ve ilkeler. Şimdi biz Turkuaz Medya'dayız. Ne yapıyorsun? Kartla herkes giriyor değil mi? Kartla yemekhaneye gidiyorsun. Kartla ofisine giriyorsun. Kameraman arkadaşlar buraya kartla giriyor. Kartla dışarı çıkıyor, bir şey yiyor. Tekrar içeri giriyor. Bir ayrıyeten kavga edemezsin.
Ahlaksızca davranamazsın. Her iş değil mi? Kurumunda olduğu gibi bir ilke prensipler vardır. Tabii. Fenerbahçe'nin, Galatasaray için de söyledim ben. İlke prensipleri oyunda ne? Rakamlar, Ali Koç başkanla oturuyordur biri şöyle diyordur Ender. Ya başkan bak biz Fener, işte Fenerbahçe'nin iyiliğini isteriz. üç beş iki oynamayalım. dört dört iki oynayalım. üç e, farz edelim dört iki bir oynayalım. Veya işte rakamlarla bir şeylerle oynayalım. Şöyle oynasın. İrfan oynasın. Evet Pelkas oynasın. Mesut da oynasın.
Bu kadar çok karışanı olur görüş.
Şimdi hayır hayır. Sosa da oynasın. Hayır Ender başka bir şey. Hepsi oynasın da iyi de hem gol atacaksın hem de gol yemeyeceksin. Bu ilke prensipler ne? O önemli değil. Şimdi böyle bir hava estiriliyor. Hafta içi kupa maçı oynanıyor. Ülke puanı açısından önemli, yeniyor değil mi Fenerbahçe? Fenerbahçe'nin yendiği e, rakipte kim var Fenerbahçe'nin verdiği iki tane oyuncu?
Frey, Samatta yedek, Frey oynadı. Öyle bir takım.
Frey Fenerbahçe'de hay,
Bizim ligimizde kaçı oynar hocam?
ya bizde yani ilk on içinde falan oynar. Şimdi galibiyet galibiyettir. Küçültmek için değil. Ama öyle bir hava estirildi ki hafta içi senin normal bu sezon üç santraforun var değil mi?
Yok tabii ki.
Serdar, Berisha, Valencia. üç santraforun içine girmemiş. Sen diyorsun ki Samatta'ya git Belçika'ya değil mi? Dördüncü santraforun oraya gidiyor. Altıncı santrafor da Frey. Yani bu takımı yeniyorsun. Bir bakıyorsun işte Meyer böyle. Ya Meyer'e ben şaşırdım. Meyer Pjanic'ten iyi diyenler oldu ya. Pjanic, Pjanic'ten daha iyiymiş Meyer. Ya şaka gibi yani bu.
Akıl tutulması, ona akıl tutulması diyebiliriz ancak.
Bak şimdi bu. Bak Ender'cim bir şey söyleyeyim. Biz burada böyle konuştuğumuzda ne oluyor biliyor musun? Taraftar öyle fanatik, onları izleyen, onların yazılarını okuyan, onların konuşmalarını kaleye alan, YouTube'dan izleyen bizi düşman zannediyor. Ben